Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün artık sonunda sizlerle beraber Pet Simulator X Hardcore modunu resmen bitiriyorum arkadaşlar. Oyuna bu aralar sürekli hep yeni güncellemeler geliyor. Kilitli kapılar açılıyor, yeni gizli bölgeler ortaya çıkıyor ve bildiğiniz gibi bu tarz şeyler artık hep hardcore modunda olmaya başladı. Şu an normal moddayım mesela ve bu fantezi dünyasındaki kapı hala daha kilitli gözüküyor. Aynı şekilde burası da yine normal modda kilitli olarak gözüküyor. Oyuna sık sık güncelleme geliyor bu aralar. İşte en son geçtiğimiz hafta fantezi dünyasındaki Relic dünyası açılmıştı. Ayrıca bir de bundan 3 gün sonra Christmas eventi gelecek. Bayağı bir heyecanlıyım bunun için. Hem normal modda hem hardcore modda iki dünyada birden oynanabilecek. Bununla alakalı hiçbir sorun yok. Ama yani illa ki sizler de fark etmişsinizdir. Hardcore moda çok daha farklı şeyler minik minik de olsa geliyor. Hardcore dünyasını sizlerle şöyle bir baştan sona bitirelim. Renk ödüllerini de alıyorum. Daha oyuna başlar başlamaz hiçbir bölge açmadan bile biliyorsunuz şu mor binadan ücretsiz bir hoverboard alabiliyoruz. Şu şöminenin yanında duran purple hoverboard vardı. Bu tabi bir yıldız. Her ne kadar bir yıldız olsa da direkt hani oyundan girip hiçbir şey yapmadan alabileceğimiz tek hoverboard bu oluyor hala. Her ne kadar artık hardcore modda ilerlemek çok daha kolaylaşmış olsa da yine de yapmamız gereken bazı şeyler var. İlk dünya gerçekten bayağı basit. Zaten siz de oynadığınız zaman anlayacaksınız. Hani burası için özel bir şey yapmaya hiç gerek yok. Normal dünyada kullandığınız Legendary veya Mythical Pet'leri alıp burada rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Bu Spawn World'de Volcano'ya geldiğimiz zaman işte işler birazcık değişmeye başlıyor. Burada ekstra birazcık vakit geçirmeniz gerekebilir. Hemen ilerleyelim, Fantasy dünyasına geçelim. Fantasy dünyasını fark ettiyseniz açmadığım iki tane portal var. Yani buralara hiç girmedim bile. Bir tanesi Şeker Adası, bir diğeri de Hell Island. Normalde her yerde açarım. Daha önce açmadığım hiçbir hesabım olmamıştı ama ilk kez bu hesapta açmadım. Ancient Island'da bayağı bir kastıktan sonra Summer Adası'na geçtim. Birbirinden farklı böyle madenlere petleri teker teker yolladım burada. Bunu yaparken de kullandığım çok basit bir yöntem vardı. Bunu artık sizlere her videoda söyledim abi. Malzemeler birbirine çok yakın olduğu için kullandığım bu dönme taktiği burada bayağı bir işime yaradı. Daha sonra Haunted Island'da yine saatler boyunca hem buradaki büyük kasayı kullandım hem de aynı zamanda yine bu dönme taktiğini uyguladım. Birçok kez anlattım ama yine hemen bir söyleyeyim. Klavyedeki yön tuşlarından birine, yani ya sağ ya da sol, hiç fark etmiyor. Aynı zamanda şu slash tuşuna, bu daha genelde sağ tarafta sayıların hemen üstünde bulunan bir simge. Dönerken işte bu simgeye bastığımız zaman aynen bu şekilde bir dönme efekti yakalayabiliyoruz. Bundan sonra yapacağımız tek şey autoclick programı kullanmak olacak. Heaven bölgesi benim oynadığım sıralarda gerçekten bayağı bir zorluydu. İki katı pet takmak diye bir şey yoktu o zamanlar hardcore modunda. Sadece 12 tane pet kullanabiliyordum yani. Kullandığım petlerin hepsinde de Fantasy Coins 5 enchant'ı bulunuyordu. Şu an envanterde onlar yok. Onları dağıttım. 2T gücündeydi bir de onlar. Bayağı güçsüz aslında. Ama burada böyle deli dehşet Fantasy Coins kasmamı sağlıyordu. Artık eskisi gibi değil. Gerçekten bayağı basit. Yine de burada tabii ki saatlerinizi harcamanız gerekebilir. Sizlere tavsiyem ister 3M ister 5M fark etmez. Legendary Hardcore petleri elde edin ve bunlara Fantasy Coins 5 enchant'ı vermeye çalışın. İlk dünyaya geri dönüyoruz çünkü buradan bir geçiş yapmamız lazım. 7,5 milyar Fantasy Coins verdikten sonra tek girişin olduğu yere geliyoruz. Bu kasa gerçekten bayağı bir önemli. Çünkü her ne kadar tek dünyasına geçsek bile bu kasada kasmayı aslında bir süre bırakmayacağız. Hatta sizlere şöyle söyleyeyim. İlk alanı, ikinci alanı, Ve hatta 3. alana geçsek bile şu Steampunk Chest açana kadar, nerede bu? Gelir birazdan. İşte bu dev kasayı açana kadar o tek dünyasının girişinde olan dev mavi kasada bayağı bir vakit geçirdim. Steampunk Chest açıldıktan sonra tabi artık oraya bir daha geri dönmedim. Burada yaklaşık 3 gün falan kadar aralıksız kasmış olmam lazım. Şimdi artık değişen oranlarla beraber kolaylaşan hardcore modunda burada sadece bir gün kasmanız yeterli olacaktır. Eğer en azından şöyle bir 20 tane pet kullanıyorsanız ve tabii ki bu petlerde aynen bu şekilde Tek Coins 5 enchant'ı varsa bu dediğim şey geçerli. Bakalım bende şöyle birkaç tane pet kalmış abi Tek Coins enchant'lı. 54.6 gücünde var. Scarecrow, Pixel Wolf falan, bak bunlarda da Tek Coins 5 var. Hatta hani şu 1 milyonluk pette bile var. Çoğunu sattım. Bir kısım böyle kalmış. Bunu da işte böyle ihtiyacı olan arkadaşlara tık diye veriyorum. Giant Alien Chest açana kadar Steampunk'ta kasmaya devam. Ondan sonra burası geldikten sonra yapacağımız ilk şey şu anda kullandığım bu Steampunk hoverboard'unu almak oluyor. Gerçekten bayağı bir güzel. Tam karşınızda olacak. Zaten gidip birine tıkladığınız zaman hoverboard otomatik olarak envantere eklenecek. Bu dünyayla alakalı farklı bir kasma taktiği yok. Dev kasalarda bayağı vakit geçirmek gerekiyor. Şu dönme muhabbetini falan kullanabilirsiniz ama tek dünyasına pek fazla işe yaradığını söyleyemeyeceğim. Bu dünyayla alakalı söyleyebileceğim başka bir şey yok. Bu Hacker Portal'ı açtıktan sonra zaten yapacağımız pek bir şey kalmıyor. 10 tane dev kasayı kırdıktan sonra Void'e ışınlanıyoruz. Ve gerçek anlamda hardcore modu işte burada dişlerini göstermeye birazcık başlıyor. Axolotl Ocean'la beraber işler gerçekten zorlaşacak. Tek dünyasında bile gerçekten çok hızlı ilerleyebildiğinizi göreceksiniz ama evet işte yani bu Axolotl'la beraber artık ilerlememiz, gelişmemiz birazcık yavaşlamaya başlıyor. Ama yani çok normal, o kadar da olacak biraz. Bu bölgeler için Rainbow Coins 5 enchantlı petler kullanmaya çalıştım. Ama daha sonra petleri bulmak zor oldu. Bunları enchant geçirmek zorlaştı. Hazır enchantlı petler almak yerine de Dark Matter Lucky'leri dizdim abi takıma. Fark ettiyseniz hepsinde royalty özelliği var. Shiny değiller ama inanılmaz güçlü petler. Axolotl'dan sonra Pixel dünyasına geliyoruz. Burada son bölgeye kadar her şey gerçekten çok güzel gidiyor. En son sanırım burada bir 6 milyar falan vermemiz gerekiyordu abi. Bayağı bir Rainbow Coins gitmişti ama tam olarak kaç gitti hatırlamıyorum. Sanırım 6 milyardı. Neyse ki kasa bizim imdadımıza yetişiyor ve bu Pixel World sayesinde kasmak gerçekten bir hayli kolay. Void açmak bayağı bir önemli. Server Boost makinesini etkili bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Yani zaten farkı çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Artık öyle bir alışkanlık haline geldi ki bende. Yani resmen boostlarım erimeye başladı. Bu server boost makinesini daha da aktif bir şekilde kullanmaya başladım. Ve yani böyle 20-20 binlerce iksirim gitti. Hatta şöyle bakıyorum bazen diyorum ki bu Triple Coins ne olacak? Bir aralar 4000'lerdeydi. Triple damage 5000'lere kadar gelmişti falan. Kedi dünyasına geçiyorum. Artık böyle hani sonunda sonu gibi geliyor bana. Açmış olduğum sadece bir tane bölge var. Preston ne yapıyorsun ya? <laughs> Bir de Preston hile yapıyor. Ya şu sandıklara baksana, kasalara falan. Oğlum şaka mısın? <laughs> Bir de adı Preston. Tipini de öyle yapmış. Yani tabi birebir aynısı olmamış ama. Ben hiç anlamam abi. Ben server boost bastım, burada kasmaya devam edeceğim o yüzden. Yani artık tek bir iksir bile gitmesini istemiyorum. 70 milyar Rainbow Coins verip son bölgeyi açacağım. Bunu da sizlerle beraber yapmak istedim. 10 dakika burada kasmam yeterli olacak. Şöyle petleri farklı farklı kasalara yolluyorum abi. 24 tane pet var. Ama bu şekilde ben burada kasamam ya. Alo. Yok abi, bu şekilde kasamayacağım, belli oldu. O yüzden farklı bir sunucuya gireceğim hemen. Şuna baksana abi, adam neredeyse hiç saldırı yaptırtmıyor ya.
Şaka gibi. Void'e geri dönüş. Şimdi buradan bak tekrar boost basmam gerekiyor. Neyse şöyle bir yarım saatlik bassam yeterli olacaktır. Bir de hasar boost'u basalım. Normalde kasaların olmadığı yerlerde size kasarken aynen bu şekilde yapabilirsiniz tabii ki. Hepsini farklı bir yere gönderdim. Gelen coinsleri sanırım rahat bir şekilde görebiliyorsunuz zaten. Direkt bak milyonlar tıkır tıkır geliyor. Şu an bulunduğum bu Cat Tiger'da yaklaşık 2,5 gün falan kasmak yeterli olacak. 70 milyar coins'e rahat bir şekilde ulaşılabiliyor. Hiç boş bırakmıyorum abi. Petler sürekli bir yere gidiyor. Yorulduğum zaman ne yapıyorum? Tabii ki piksel dünyasına geri dönüyorum ve orada kasmaya devam ediyorum. Loot bag'ler deli gibi kazandırıyor. Baksana tek bir loot bag'den sadece 2,5 milyon coins geldi. Daha ne olsun. Zaten sadece 500 milyon coins kaldı. Ondan sonra maceramız son bölgeyle beraber aslında daha yeni başlayacak. O yüzden hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Bence artık toplayabiliriz ya. Hazırız gibi. Diğer kasaları da böyle hemen bitirelim abi. Bütün petleri aynı şeyleri yollamaya başlayalım artık. Çünkü buradaki işimiz bitecek birazdan. Oo, bayağı güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Ve artık böylece resmen hardcore modunda son dünyanın son bölgesinde açıyoruz abi hep beraber. Oh be, 70 milyar verdim. Bir anda böyle bayağı bir rahatladım ama olsun. <laughs> Sadece 6 milyon Rainbow Coins'im kaldı. Şöyle bu kasaları bir gönderelim abi petleri. Bundan sonra burada aynı şekilde kasmaya kaldığım yerden devam edeceğim. Mümkün olduğunca böyle farklı kasalara göndereceğim petleri. Şimdi gizli kapı muhabbetlerine gelelim. Şu Cat Tiger'ı bir atlamayalım. 5 trilyon Rainbow Coins istiyor abi benden. 5 trilyon biriktirmek birazcık sürecek. Yumurtalara hemen bir bakalım. 425 milyon ve 4.06 milyar. Eğer iki yumurta ustalığını birden artırırsanız bunların seviyeleri yükseldikçe daha da ucuzlamaya başlıyorlar. Toplamda %30 daha ucuz oluyormuş. Buradan işte yeni petler çıkartıp bu petlerin de shiny gelmesini umacağım. Shiny demişken de fantezi dünyasına hemen bir geri dönelim. Aslında hardcore modu bitirmek istememin, hani bütün bölgeleri açıp oyunun son güncel durumunu yakalamak istememin asıl sebebi buradaki bu gizli kapı oldu. Normal modda hatırlarsanız burayı açmaya çalıştığımız zaman kilitli diyordu ama hardcore modunda hiç de öyle değil. Bundan birkaç gün önce yine sizlerle beraber buradaki relik kediyle konuşmuştuk ve buradan 250 milyon elmas karşılığında bir kutsama aldık. Yumurtalardan çıkacak olan shiny petlerin şansını epey bir arttırmış olduk. Tam olarak bu shiny petlerin çıkma ihtimali ne kadar arttı bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Çünkü yazılı bir şey yok. Ama 250 milyon elmas vermeye bence değer yine de. Yani baktım böyle gizli şeyler sadece hardcore moda geliyor. İşte hoverboard'u buradan alabiliyorduk. Bu relik muhabbeti geldi falan derken dedim ki hani artık hardcore modu bitirmenin zamanı geldi. Çünkü bir farklı şeyler de gelirse eğer buraya hani yakalayamayacağım. Yoksa aslında normal modda kasmaya devam edecektim. Zaten minik de olsa bildiğiniz gibi bir ilerlemem vardı. Yani tek dünyasını zaten bitirmiştim. O yüzden bu güçlü petleri alıp güncellemeyi yakalamak istedim. Envanterimde görmüş olduğunuz bu fazla petleri de sizlere etkinlik yaparak vermeye devam edeceğim. Bu sefer çekiliş olmayacak. Bu arada çekiliş demişken de şu an hala daha kanalda devam etmekte olan bir çekiliş var. Bunu da açıkçası iptal etmeyi düşünüyorum. Buna yaklaşık 4 gün önce Lucky Block'lar henüz daha oyundayken speedrun rekoru kırarak sıfırdan hardcore'a yepyeni bir hesap kasmıştım. Hatta bu hesabı sizlerden birine hediye edeceğimi söylemiştim arkadaşlar. O yüzden hatta bu hesabı da sizlerle beraber oluşturmuştum. Sadece bunun için de sizlerden 1000 like istemiştim. Çünkü gerçekten kırılması çok güç bir speedrun rekorunu imza atmıştım. Ve bu dünyada bir ilkti arkadaşlar. Videoya maalesef hala daha 1000 like gelmediği için de çekiliş hala daha gerçekleşmedi. Hatta eğer bir gün içinde gerçekleşmezse de çekilişi kaldıracağım, haberiniz olsun. O yüzden durum böyleyken şimdi yeni bir çekiliş yapmak istemiyorum. Burada kullanmamış olduğum hardcore petleri sizlere Farklı etkinliklerle vereceğim abi oyunda. Hatta bu etkinliğe de yarın başlıyorum, haberiniz olsun. Böylece bugün de sizlerle beraber hardcore modun sonuna geldik. Ben burada birazcık daha malzeme kasacağım. Hatta videoyu bitirmeden önce de sizlerle beraber hardcore modunun en pahalı yumurtalarından birkaç tane açmayı düşünüyorum. Bayağı bir kastıktan sonra bence artık birazcık da olsa yumurta açmaya hazırız gibi. Hardcore modda Rainbow Coins kazanmak gerçekten bu arada bayağı bir zormuş, onu fark ettim. Bakalım şöyle bir 6 milyar coins ile beraber oradan bu arada ne biçim sektim ya. Bir tane altın kedi yumurtası açabiliyorum. Yani sadece bir tane. Normal kedi yumurtası açalım abi bence o zaman, şöyle bir üçlü gelsin. O Rich Cat geldi, Legendary. Şöyle ben bir üçlü daha yapıştıralım abi. Şans iksirlerini kullanmadım çünkü zaten sadece birkaç tane daha yumurta açabileceğim. Baksana şöyle 3,5 milyara kadar geri düştük. Yani Shiny gelse bile 2,5 katı gelecek Legendary petler. O zaman son bir yumurta daha gelsin. Ondan sonra ben malzeme kasmaya kaldığım yerden devam edeyim en iyisi. Etkinliklere de bir an önce başlayacağız, hiç merak etmeyin. Artık ben de yeni güncelleme için resmen hazırım. Roblox'la alakalı daha fazla video için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu video için günlerimi harcadım. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.